Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle sizlerle karşınızdayım. Bunu şöyle çekiyorum arkadaşlar. Kamera şeyle. Sesim geliyor yani. Diğer iki videoyu sesim gelmiyordu size. Onu ben ayarlayamamıştım arkadaşlar. Şimdi sesim geliyor. Şöyle buraya en son şeker kamışlarını ekmiştim.
Emir, Game'da geçsen silahları göster.
Şunları yapmıştım. Hayır ya.
Ya göster ya.
Birinci bölümde madenleri de gösterdim.
İkinci bölümde silahları gösterdin mi?
Yok.
Hı.
Game'da hiç geçmedim.
Hı.
Şimdi bu bölümde maden yapacağız arkadaşlar. Şuralarda maden arayalım. Arıyorum hemen.
Ve maden.
Burada creeper patlamıştı.
Hı.
Şuralarda bir maden arayalım. Evden çok uzaklaşmayacağım. Arkadaşlar. Biraz blok almam lazım. Blok. Bu evi ikinci bölümde yapmıştık. Şuraya ver. Biraz blok alıp da gidelim. Toprak alalım. Tamam. Şurada şurada kalsın. Bunu da şöyle alalım. Hatta durun. Şu pişmemiş. Kömürü alalım. Kömürü buraya. Dur hayır hayır. Bunu alalım. Buraya koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle 16 tane. Aslında benim biraz daha odun <clears throat> ilk başta birazcık odun toplayalım. Ondan sonra meşaleleri yaparız arkadaşlar. Tamam. Şöyle şunları da kıralım.
Bu arada arkadaşlar yeni bir seri gelecek. O sürpriz olsun. İsmini vermeyeceğim. Hemen şöyle eve gidip 18 tane yeter. Şundan yarısını şöyle yeter. Şuraya koyacağım. Hatta dur, yarısını değil. Şu, tamam. Şimdi yeter. Şöyle şunu bir kömür yapalım. Orada olurken yemek yiyelim. Ah. Tamam, orada olurken like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Şuraya ekelim bir tane. Tamam. Şunu da keselim. <clears throat> Tamam. Bunları da atalım. 5 tane olmuş. Şu tamam alalım. Şunu koyalım. Tamam. Bunları da atalım geri. 5 tane çubuğum da varmış burada. Meşale yapıp madene gideceğiz arkadaşlar. Bu kadar. Hatta şu 3 tane daha şey lazım bana. Şunları da alalım. Hepsiyle meşale yapıp arkadaşlar gideceğim. Bana 36 tane yetmez. Bayağı maden yapacağım. 36 tane yetmeyeceği için şöyle ay şurayı da kırmak istiyorum. Tamam, bu kadar yeter. Bunların hepsini dönüştürüyorum. Şöyle. Yarısı yanımda kalsın.
Olduğu kadar meşale yapıp gideceğim. Evet, bu kadar. Şunu atalım. Şöyle olsun. Tamam. Kapımı kapatıp gidelim. Hatta durun. Tamam, bunlar burada pişiyor. Kömür falan almayacağım. Tamam. Şimdi maden aramaya gidebiliriz arkadaşlar. Olmazsa aşağıya doğru kazacağım. Bunu da alalım. Bir sonraki bölümde tarla yapacağım. Arkadaşlar. Tarlasız olmaz yani. Hiç ha buldum galiba. Aa, o bak. Bu modla gelen şeyler arkadaşlar. Bu.
Silah modu açtık arkadaşlar.
Ama bunlar şeyle alınmıyor.
O zaman
Bu kazmayla alınmıyor ama
demir kazma yapalım.
demir kazma yapalım hemen şimdi.
Arkadaşlar silah modu açtığımız zaman şeyler de geliyor. Emir'in gösterdiği şeyler, sarı şeyler geliyor arkadaşlar. Çok değişik şeyler geldi.
Bu alınıyor mu? Bu alınıyor mu? Bu da alınmıyor. Bu. Zaten ilk bölümde denemiştik bunları almayı da alınmamıştı.
Al.
Tamam. Tamam. Uy. Gel bakayım zombi.
Zombi yanacak. Gitme bence. Bekliyor orada akıllı.
Evet. Buraya zaten demir toplamaya geldim. Şu an eve gidip şey yapabilirim. Demir kazma yapıp geleceğim birazdan hatta. <clears throat> Şunları da alalım. İlk bölüm zaten çok güzel geliştik arkadaşlar. Böyle hızlıca. Şu an 3. bölümünü çekiyoruz. Ay. At. Buradan. Hatta buradan crafting yapıp hemen şey yapabilirim. Aa, fırınım. Dur. Tamam, yapacağım. Ama şuradan hemen Şunu alalım. 6, 7, 8. Hemen bir tane fırın yap. Bunları madende yanımda taşıyacağım arkadaşlar. Hep fırın, ocak, çubuk falan. Sonra bunları atıp bunları atalım. 3, 4 tane koyalım. Bu alınıyor, öbürü alınmıyor. Hepsi demirle alınıyor ya. Kazmam da kırılmak üzere. Zaten demir şey yapacağız. Demir kazma. Aa, aşağıda da varmış. Tamam. Şuradan hemen çıkalım. Bunları alacağım arkadaşlar şeyde. Demir kazma yapınca. Aynen 3 tane olmuş. Geri kalanlarını alalım daha fazla pişmesin. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Demir kazmamızı yaptık. Hemen şunları alalım. Bunları da pişirmemiz lazım. Ama ben burada pişirmeyeceğim. Ne olduğuna bakalım.
Bunların üstünde pişirebiliriz arkadaşlar belki.
Aynen. Bakalım. Bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hepsini teker teker belki pişirebilirim. Bir tane. Ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Şurada da vardı. Ha.
Arkadaşlar 5000 like atarsın çok çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunları topladık böyle. Bir tanesini pişireceğim. Bakayım ne olacak. Alalım. Bunu pişirmek istiyorum ben. Bir tane. Bir tane çubuk verelim. Pişsin bakayım ne olacak. Aa, pişmedi. İki tane koyalım. <clears throat> Ne oldu? Aha. Ne oldu bu ne? Ay dur, yanlış yaptım.
Bunu bilmiyoruz arkadaşlar ne olduğunu.
Bu ne lan?
Koyamıyoruz.
İyi, sonra bir tane bakarız sonra.
İşte üstüne geç mouse'u oku.
Evet, bilmiyorum ne olduğunu da.
Şunları da alacağım.
Bunları biz biliyoruz. Pişirdiğimiz zaman krapından da
Ya direkt ben geliyormuş. Sufur diye bir şey. Alalım.
ben bunu biliyorum arkadaşlar. Pişirdiğimiz zaman
Bunu pişirilmiyor. Bu pişirilmiyor.
pişiriliyor.
O pişirilmiyor. Aa, endi. Ne oluyor lan? Bunu koyamıyoruz ya. Bunlara <coughs> Evet arkadaşlar. <coughs> Devam ediyorum madene. Maden sıkıcı geliyorsa size, ay, sıkıcı geliyorsa ben video dışında maden yapabilirim arkadaşlar. Tamam, buradan devam edelim. Şurada kömürleri alalım. <clears throat>
Bunlar kömür mü demir?
Ay demir pardon. Şimdi kömürler lazım.
Kömürler burada.
Hep odun kömürlü yapabiliyoruz. Normal kömürü arkadaşlar şu an ilk defa buluyorum.
Yo, arkalarda da vardı.
Evet. Almadım ama almadım. Şunları ilk alıyorum. 10 tane. Arkada kömürleri de alalım. Kömür bayağı lazım oluyor. Hatta bunları da alalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Silah moduyla geldi. İndirdiğim zaman. Aha, Enderman geldi. Bakıyorum lan gözüne. Endericisi çıktı. İşte bu. Elmas bulalım da. Bakalım kaçıncı kattayız arkadaşlar. Ben bunu pek bilmiyorum ama şu an 57. katta olabiliriz. 50, dur. 109. katta mıyız lan? Ne katı ben?
75 katlıyız. 75 kat.
Dur dur. 75 nerede? Aa, 75, 74.
Aşağı indim, bir şey değişiyor mu? 6. blok mu? 6 blok mu kırmışız? 6. Bir tane daha kırdım. Aşağı indim. Ya 58. olabilir arkadaşlar. 58. Aynen öyle olabilir. Ya 58 ya 56. Ne oldu? Ay çok yaşa. Arkadaşlar birazdan Allah creeper! Allah creeper! Creeper! Ah. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz. Birazdan videoyu bitireceğiz. Şu madenleri de yapalım. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Tamam arkadaşlar. Birazdan bitireceğim. Bu canım da olsun.
16 dakika oldu.
Tamam sen söyleme.
Arkadaşlar 17 dakika olunca kapatacağız videoyu.
17 olmasın.
18.
18. Sen söylersin. Tamam mı? Oy elma.
Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüsü var. Çok dikkat edin arkadaşlar.
Evet, dışarıya çıkmayın. Şu an şunları bir alalım.
Ve güzel sık sık ellerinizi yıkayın arkadaşlar. Kolonya dökün.
Çok zombi sesi geliyor.
Zombi var demek ki.
Evet. Ay. Ha buradan çıkış. Dur şunları da alalım.
Çıkışı buldum la. Gele gelene çıkışını buldun Emir. Bari bir şey bul. Demir bul.
Bunlar kolay çıkıyor. Dur hemen aşağı inelim.
Hep demir kömür falan.
Kazmayı 5 dakika bile yapalı olmadı. Kazma canı yarı oldu.
Evet çok kırmızı.
Ha burası benim şey yerim. Orası
Neyse uyumaya gitsen. Yukarıda şey var. Yukarıda şey var.
kömür. Aha maden. Ama ah dur. Şuradan şöyle. Ah, mağara. Başka bir mağara bulduk. Arkadaki şeyleri sonra alacağım, demir falan. Başka bir mağara. Çok yaşa. Ne oluyor lan sana?
Aha ok. İskelet. Önceki bölümde arkadaşlar iskeletler aha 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 aha. Arkadaşlar önceki bölümde iskelet neydi onun ismi? Yani iskeletten ok, iki tane iskeletten ok düşmüştü. Bir de yay. Hatırlarsanız onları şey yapmıştık. Neydi? Onları birleştirip bu yayı yapmıştık arkadaşlar. Evet. Ay ay ay. Gel gel. Tamam. Bak be çıkmadı. Şeyim kırılmak üzere. Atma atma. Bunlar ölmüyor ya. Ah öldü. Ne çıktı hiçbir şey. Redstone falan çıkıyordu. Çıksaydı bari lan. Allah! Ha?
Patlasın. Suda yersen. Suda yersen patlasın.
Tamam öldürdüm. Ne çıktı? Barut. Bunları almayacağım artık ya.
Barutla
Bunu almayacağım.
kum alınca arkadaşlar onlarla TNT yapabiliyorsun arkadaşlar.
TNT falan.
TNT. Arkadaşlar.
Şuradan çıkalım.
Yanlış söylediysem arkadaşlar yorumda yazın. Özür dilerim sizden.
Oo burası bir yere çıkıyor. Nereye gidiyoruz lan?
O su olduğu için.
Bak orada da bir şey var.
Ya orada bir şey yok. Su kaynağı, su kaynağı.
Var. Ha yok. O zaman dur.
<laughs> Meşale kır.
Kapatalım.
Meşale kır.
Aynen.
Şey.
Boşuna gitmesin.
Aa orada bir şey vardı.
Yok onları almayacağım dedim.
Ben duymadım.
Başka bir mağaraya giren.
20 dakika oldu.
Tamam. Birazdan bakayım kaç dakika olmuş. 20. Evet arkadaşlar şimdi eve gidelim. Kapatalım. Tamam mı?
Eve gidelim, uyuyalım, kapatırım arkadaşlar.
Buraya girmemiz lazımdı. Dur neyse. Tamam.
Arkadaşlar burada bitiriyorsun diye.
Hayır dur eve gidelim. Daha
Kaybedersin madeni yerine.
yok yok.
Çıkış burada değildi.
Dur buradan geldik.
Burada, hayır buradan değil.
Buradan geldik. Buradan geldik.
Değil.
Görürsün.
Göreceksin.
Daha yanlış koyduk. Tamam. Buradan geldik.
Hayır.
Bak. Aa.
Uuu, bildim. Doğru cevap.
O zaman ters yolu takip edeceğiz. Buradan geldi. Meşaleleri, benim taktiğim meşaleleri takip etmek. Buradan değil.
Buradan.
Ay, buraya koymuştuk meşale.
Buradan işte. Buradan geldik.
Ay ay ay. Eray buraya ineceğim. Oy. Eray kesin elmas bulacağız. Lapis var.
Suya atla bence.
Elmasa çok az kaldı.
21 dakika oldu.
Tamam dur dur.
Bitirdi.
Bitireceğiz.
Arkadaşlar burada bu kadardır.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Video dışında dur bir dakika kapatma. Video dışında maden yapayım mı? Aa, altın buldum. Tamam arkadaşlar, ben video dışında maden yaparım ya da yapmayacağım. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşürüz.